Arkadaşlar merhaba. Domateste hastalık veya böcek. Bu çok önemli. Şimdi domatesi dikiyoruz. Önce sulamadan başlayalım. Fidemiz 15 santim olduğu zaman 15-20 santim fark etmez. Dibini çapalayıp suyu kesiyoruz. Yıllardır uyguladığımız yöntem. İkinci suyu ne zaman veriyoruz? Domatesler çiçek açıp domatesler görünene kadar. Hepsinde domates var. Domateslere görünce ikinci suyu veriyoruz. Üçüncü suyu ne zaman vereceğiz? Bundan sonraki suları domatesin durumuna bakacağız. Yaprakları koyu yeşil olmuşsa veya büzüşüyorsa su vereceğiz. Bu şekilde yapıyoruz sulamayı. Aşırı sulama böcek getirir, hastalık getirir. Başka bir şey yapmaz. Domates boya gider. Çiçek açmaz, açsa da döker. Çok iri olur, çok uzun olur ancak domates verimi çok düşük olur. Bu nedenle sulamaya çok dikkat ediyoruz. Böcekler de sulu yapraklara gelir. Normal yapraklara böcek gelip onunla uğraşmaz. Çünkü onun da su ihtiyacı var. Yapraklar aşırı sulu olursa, domates sulu olursa hastalık da gelir. Hastalığı da getirir aynı şekilde. Çapalama. Her sulamadan sonra çapalama yapıyoruz. Gerçi biz pes şişeyle dikiyoruz ancak bazen yağmur yağıyor, çapalamamız gerekiyor. Veya toprak çok katı ise, çok kuru ise, kesek gibi olmuşsa bunu çapalamak gerekiyor. Sulamadan sonra mutlaka çapa yapmak gerek ki toprak hava alsın, kökler çalışsın. Aksi halde köklerden çürüme başlar, kökler çalışamaz. Domates normal verim veremez. Şimdi çapalama önemli. Sulamaya dikkat önemli böcekte, hastalıkta. Üçüncüsü şu. Şimdi bundan yıllarca önce domates dikiyordum ilk defa. 30 kök kadar diktik. Sabah komşum geldi. Baktı, bunları budamamışsın dedi. Hemen budayayım diye başladı. 15 tanesini zaten budaması 3 dakika sürmedi. Eşi müdahale etti. Dedi yeter dedi, bırak kalsın. Neden dedi? Sen bırak kalsın görür dedi. Bu tarlada dikiyor, bahçede dikiyor dedi. Serada değil dedi. Bunlar senelerdir domates yetiştiren komşularımız.
Şimdi budama yapılan domateslerden tamam domates aldık. Güzel aldık ama bir veya iki sefer. Yani bir ay içinde bitti. Yapmadığımız domateslerden yıl sonuna kadar aralıkta dondurup da bitki çürüyene kadar domates aldık. Ve eşi dedi ki bu budadıkları dalları bunları toprağa yan göm, sula, bunlar domates olur. Hakikaten dediği gibi oldu. Bunlar da köklendi, domates gibi domates verdi, fide gibi. Yani dikkat edeceğimiz, aşırı sulama böcek getirir, hastalık getirir. Budama yaptığımız zaman bitkide yara açıyoruz. Bu yaraya her türlü böcek de hastalık da geliyor. Tabii bunu yapanlar, ticari işini yapanlar ilacını da biliyor, gübresini de biliyor. Hastalık geldi diyelim. Bunu nasıl önleyeceğiz? Şimdi basit bir yöntem var. 3 tane acı biber, çok acı olacak ama. Veya toz biber, pul biber fark etmez. Ve kekik. Hemen hemen her evde vardır. Bunu suya atıp kaynatıyoruz 10 dakika. Süzüyoruz. İlaçlama pompasına veya pompa benzeri bir şeye bu 5 litre. Bir kaşık da Arap sabunu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bunu akşam serinliğinde, yani güneş battıktan sonra domateslerin üzerine pompanın en ince ayarını alıp da püskürürsek ne böcek gelir ne hastalık olur. Hepsini önler bu. Bunu 3-5 günde bir yaparsak böceklerden, hastalıklardan kurtuluruz. Zaten sulamayı normal yaparsak buna da gerek kalmaz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.